Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tamer. Sizinle birlikte bugün OSM yani Online Soccer Manager'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Rakibimiz Trabzonspor, onların evindeyiz. Onların da bir menajeri var yani sahipsiz değil. Şimdi Neymar ceza sahasının köşesinden kaleyi yokluyor. Neymar. Neymar olmuyor ya. Bu arada arkadaşlar Osimhen'le Emre Kılınç'ı şeye çıkardım. Satışa. Ve Neymar gole gidiyor. Neymar. Neymar vuruyor, olmuyor ya. Abi. Trabzonspor hiç vuramadı ilk 2 dakikaya karşı şimdi. Neymar şut açısını buldu. Kesin gol abi. Kesin gol. Gol dedim ya size arkadaşlar. 1-0 Neymar. Antalya'da asistini yaptı. Saracchi kaçırdı. Neymar yine kaçırdı. Coutinho arkadaşlar topunu bir şey yazdı da. Gol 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 gol. Coutinho yeni transferimiz arkadaşlar, orta saha oyuncusu. Coutinho 20'ye mi 15'e mi ne aldık herhalde arkadaşlar milyona. 2-0 oldu, güzel. Herhalde şey attı. Free kick golü attı herhalde arkadaşlar. Belhanda kaçırdı. Bu arada Belhanda'yı da satabilirim. Yani bir orta saha da alabilirim. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Ve gol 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 gol. Kim attı? Marcao. Coutinho'nun asistiyle. Helal olsun Marcao. Belhanda kaçırdı. 3-0 öndeyiz. Dakika 27. Şimdi onlar vuruyor. Onlar vurdu ve dışarıya çıktı. Afobe. Direği takım dışarıya çıkıyor demiş. Mane şut açısını buldu. Mane. <clears throat> Mane. Mane vurursun. Hadi be. Kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Şimdi Nwakaeme sarı kart görmüş arkadaşlar. Ona Kampi'ye de sarı kart çıktı. Şimdi Mane tehlikeli bir yerden şut çekiyor. Mane ve gol! Mane! Sadio Mane! Marco'nun asisti. <clears throat> Marco da çok iyi oynuyor arkadaşlar. Yani asistleriyle, ne bileyim işte golleriyle demek de zaten bir gol mü ne var? O da şimdi bu maçta oldu. Asistleriyle diyelim arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıya geçelim. Hemen. Dakika 47. Kaleye uzak bir mesafeden Afobe vuruyor. Afobe. Afobe kaçırıyor. <clears throat> Zaten atsalar da bir şey olmaz arkadaşlar. Yani 4-0 öndeyiz. 4 tane gol atacaklar değil ya.
Türkmen sarı kart görüyor. İşte kırmızı kart çıktı. Türkmen kırmızı kart gördü arkadaşlar. Dakika 52'de 10 kişi kalıyor Trabzonspor. Şimdi Luyindama kaçırdı. Şimdi biz vuruyoruz. Ve gol! 5-0. Neymar. Vezon'un asisti. Neymar'ın yani bu maçta en az 2 ya da 1 gol atması lazımdı arkadaşlar. Hani olmadı. O kırmızı karttan sonra dağıldı Trabzonspor. Direkten dönmüş Neymar uçtu. Mane gole doğru gidiyor. Mane. Mane atar oğlum Mane. Mane atar. Hadi be. Neyse arkadaşlar, biz bunu diyorum arkadaşlar. 6-0 yaparız ben diyorum. Neymar'a sarı kart çıktı. Ne yaptıysa. Şimdi Coutinho arkadaşından topu aldı ve uzaklardan bir vuruş. Coutinho free kick golü. Oha arkadaşlar, ikinci golünü attı Coutinho. Ortada oynatıyorum, orta sahanın ortasında. Şimdi Osimhen kafayı vuracak. Osimhen. Osimhen değilmiş bu arada. Henmiş ve 7-0 oluyor. Osimhen diyordum da arkadaşlar, Henmiş o ya. Neyse biz ben diyelim. Osimhen, Osimhen. Dakika 85 geçti. Dakika 90'ı gördük ve son düdük geldi. 7-0 Trabzonspor'u mağlup ediyoruz arkadaşlar. Coutinho'nun ve Alisson'un yani mükemmel kurtarışları ve golleriyle bizi şaşırttı resmen. Yani hele de beni. 2 gol attı Coutinho. Free kick ikisi de. Kaç lira geldi? Güzel 1.4 geldi. Antrenörlerimizi yapalım. Bu arada arkadaşlar video uzamasın diye hemen kesiyorum. Öbür maçta devam ediyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Altınordu Keçiören Gücü maçındayız. Biz Keçiören Gücüyüz. Birinci sıradayız. Hemen geçelim maçımıza. Şimdi Dybala kaleci ile karşı karşıya. Dybala da yeni transferimiz ama onu geri satıyorum arkadaşlar. Daha iyi birisini almak için. Dybala kaçırdı şimdi. Kaleci kurtarmış. Şimdi Altınordu'nun Rovaşata'ya denemesi yapılacak. Altınordu vuruyor ve kaçırıyor. Kim ne oldu? Kalecimiz kurtarmış. Helal. Bizim kalecide kim vardı ya? Dybala için şimdi şut şansı. Dybala. Dybala vuruyor, olmuyor. Şimdi dakika 9. Kaleci Dybala'yı engelliyormuş. Şimdi ikinci kanattan ikinci olmadı. İkinci Cem ikinci. Bu da iyi oynuyor arkadaşlar golleriyle yani. Ligde ikinci mi üçüncü mü ne sırada gol krallığında. Dakika 24. Şimdi Vatansever Şimdi onlar vuruyor. Olmuyor. Sever. <clears throat> Direğin hemen üstünden dışarıya çıkıyormuş. Güzel deneme. <laughs> Yani belki de gol olabilirdi. Yani fazla vurmuş adam. İkinci kaçırdı. Dakika 45 oldu ve ilk yarı bitti. 0-0 ama biz ikinci yarıda atarız. Yani ben güveniyorum arkadaşlar. Bu reklamlar da gelmezse olmuyor mu ya? Vallahi arkadaşlar her oyunda geliyor. Bak ikinci oyuncusu ikinci vuruyor. İkinci olmadı. Yani o kadar 20-40 şut çekmesine rağmen 10 gol falan attı arkadaşlar. Yani ikinci o kadar şut çekti ama hiçbirini atamadı. Anca atabiliyor. Biz vuruyoruz. Olmadı. Kim çekti? Göremedim. Dybala çekmiş. Direğin dışarıdan ya. Bu Dybala'yı boşuna mı girdirdim ya? Bu da sağ kanata mı ne koydum herhalde arkadaşlar. Şimdi Manaj gole gidiyor. Manaj. Atarsın oğlum Manaj sen. Manaj. Olmadı. Direkten dönmüş bu da ya. Şansa bak. Direklerin efendisi ki. Heh, Gökhan Gönül ne Gökhan Gönül ya. Gönül sakatlanmış. Solmaz giriyor onun yerine. Direkt kirişi yırtılmasıymış. Onlar vuruyor. Olmuyor. Aman atmasınlar arkadaşlar. Berabere kalmamamız lazım ya. Kalırsak ikinci sıraya düşüyoruz. Bir golle alırsak iyidir arkadaşlar. Onlar vuruyor şimdi. Oh tamam. Vallahi içim dışım gidecek arkadaşlar. Atmamız lazım. Direkten dönmüş. Şimdi biz vuruyoruz. Free kick denemesi Manaj'dan. Hadi oğlum lütfen atalım. Lütfen lütfen. Ulan Manaj. Sen neyine free kick ya. Ama Manaj'ın da free kickleri güzel. Akaydın vuruyor olmuyor. Evet devam ediyoruz. Hadi atalım golü ya. Manaj kafayı vuracak. Hadi Manaj lütfen Allah'ım lütfen lütfen. Atalım atalım atalım. Aka attık sandım bir an ya. İçim dışım gitti. Kaleci kurtarmış. Bundan kalecisi kim ya? Lütfen hadi. Eskiden kaçırdı. Onlar vuruyor. Voley bir de. Atmasınlar lütfen, atmasınlar atmasınlar. Oh. En azından bir puan alalım ya da şimdi atarsak hadi atalım lütfen atalım. Atalım. Hadi hadi lütfen gol olsun gol olsun gol. Ya vallahi vallahi bu oyun bize oynuyor arkadaşlar ya. Bu oyun bize oynuyor ya. Hı. 2'ye düştük. Belki 3 de olabilir. Vallahi bu oyun bize oynuyor arkadaşlar ya. Ayıp ya.
Bu oyun bize oynuyor. Heh, ikiye düşmüş. Aferin bize ya. Öf Dybala, ne yaptın Dybala? O ne olmuş? Ha, sakatlandı, doğru. O zaman kime girsek? Adavale'ye girelim. Yok lan, ondan daha iyisi var. Ha, sakattı da. Oha, dörtlük bir de, durun arkadaşlar. Doktor diyelim, doktor. Doktorcu. Hemen önce devam edelim. Soner Gönül. Dedim ya size arkadaşlar. İkiye düşmüş ya. Yine gelmiş Bursa. Altın Ordu var ya sen. Elimde olsa var ya o takımı dağıtırım, neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bunun gibi daha çok videonun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.